Timeline'a hoş geldiniz. Erinç Bilican ve bendeniz Evren Göz karşınızdayız. Ankaragücü Galatasaray maçının ardından bu maçın sonunu konuşacağız.
Orhan Uluca. <laughs>
Evet, klasik bir Orhan Uluca girişi yaptım. Hoş geldin Erinç, nasılsın?
Evet, güzel oldu. Hoş bulduk abi. Sağ ol, sen nasılsın?
İyi, yüzün gülüyor.
Yüzüm gülüyor. Sizin yayınını izledim. Orhan Uluca, Ümit Davala, Evren Göz olan yayınını.
Güzel güzel bir yayın yaptık, evet.
O yayını izledikten sonra yüzümüzün gülmemesi imkansız zaten.
Pozitif bir yayındı.
Evet.
Katılım için de teşekkür ederiz. Bu hafta Galatasaray'ın hem Ankaragücü maçını konuşacağız, hem de e, kulüpte yaşananlar, gelişmeler, zemin konuları, kulübün özellikle futbolculara yaptığı sürpriz, o çok güzeldi, onları konuşacağız. Okan Hoca'nın çok önemli açıklamaları var ve yeni transfer Köhn. Zaten bir tek sen anlarsın Köhn'den.
Evet.
Onu da evet yayının başında verdik zaten, öyle başladık. O e, çok soğuk esprinle başladık.
Yakışıklı.
Evet, yakışıklı. Nasıl buldun takımı?
Takım mükemmeldi abi. Yani bu kadar eksiğe rağmen ve bu kadar rotasyona rağmen takım mükemmeldi.
Hı hı.
Torreira'yı hoca oyuna sokmaya bile gerek duymadı yani. Hani öyle bir e, maç oldu.
Hı hı.
Ve Berkan yine Torreira'nın biraz dinlenmesi gereken yerde e, inanılmaz bir altı numara performansı sergiledi.
Hı hı.
Hem ileride hem geride her yerde Berkan vardı. Ve çok enteresan bir Davinson Sanchez performansı izledik. Bir anda Zaha'dan daha fazla öne çıktı. Icardi ile yan yana mı oynuyor acaba dedik bir yerde. Dedik ne oldu, Tete geride kaldı, Sanchez mi önde kaldı dedik. Çok böyle imza bir Davinson Sanchez performansı seyrettik.
Müthişti.
Evet ve kadroyu görünce açıkçası biraz şey oldum.
Kadroyu görünce ne düşündün?
Ne derler? Endişelendim yani. Hani dedim acaba bu kadar rotasyonun ve rotasyondaki parçaların takımdaki yeri adına biraz endişelendim. Ama endişeye mahal yokmuş hakikaten. Kenarda Okan Hoca varken.
E tabii Kerem Aktürkoğlu, çeşitli tribünlerden gelen maddeler maalesef ve ilk yarı özellikle Kerem iyi bir performansı vardı.
Evet.
Kerem'in son maçıyla ilgili, hani son maçındaki performansıyla ilgili senin yorumun nedir? Yani Kerem ilk yarı gerçekten ayakta kalan isimlerden biriydi.
Kerem için hep şey eleştirileri yapıyordu. Skor yapamadığı zamanlarda Kerem biraz daha böyle negatif gibi bir eleştiriler yapıyordu. Ben çok katılmasam da.
Hı hı.
Bu sefer gerçekten o eleştirilere yanıt verircesine hiç skor katkısı yapmadan bence takımı ileriye taşıyan çok önemli bir enstrüman oldu Galatasaray adına. Umarım böyle devam eder bu oyunu ve bu sefer biraz daha özgüvenli ve daha Kerem Aktürkoğlu gibi oynadı bu maçta özellikle.
Ha, güzel.
Daha fazla deneyen, daha fazla işte aralara girmeye çalışan, denge dağıtmaya çalışan bir Kerem Aktürkoğlu izledik. Bir önceki maçta Kerem Aktürkoğlu'na en çok kızdığım noktalardan biri oydu. Kendi oyunundan daha fazla uzaklaştı. Daha az kayıp yaptı, daha garantici oynadı.
Hı hı.
Ama bizim sevdiğimiz Kerem Aktürkoğlu o değildi.
Evet, çok güzel bir tanımlama oldu.
Evet, o yüzden Kerem gibi oynadığı için skor katkısı yapmasa da Ankaragücü savunmasını dağıtmasında çok büyük etkisi oldu Galatasaray'da.
Kerem Kerem gibi oynadı. Yeni transfer Köhn nasıl buldun?
İyi buldum. Tabii yine biraz daha beklemek lazım. Ama Köhn'ü iyi bulmaktan ziyade Köhn'ün önünde oynadığı futbolculara açacağı alan beni çok umutlandırdı. Bugün mesela Kerem'in olumlu performansına en büyük katkı da Köhn'den geldi. Bir tane pozisyon vardı. Icardi'nin soluyla vurup Bahadır'ın çıkarttığı mesela oradaki Kerem'in koşusunu görmek Köhn'ün bence işte oradaki anahtar pozisyon yani.
Hı hı. Dip, dipledi, çok güzel bir düşünceydi. Hı hı. E Galatasaray Galatasaray taraftarı özledi sol taraftan atletik ve orta yapan bir bekin gelmesi.
Hani Köhn'ün etki edeceği yerler. Evet.
Şimdi sol bek konusu uzun yıllardır Galatasaray için sıkıntı.
Ve savunması da savunması da hiç fena değil.
Yakın oynamaya çalışıyor.
Evet, evet, evet.
E, o da önemli.
Yani atletikliğini savunmada da kullanabiliyor.
Evet, yani Galatasaray için önemli bir katkı.
O iyi oldu.
Baştaki Köhn esprini de gerçekten hala zihnimde yankılanıyor. Bunun için de izleyicilerden sanırım özür dilersin.
Özür diliyoruz evet. Buradan.
<laughs> Bir daha olmasın diyormuşum ben.
Buradan bir daha olmaz. Ama o espriyi, o espriyi yayın, o espriyi yayında ben yapmadım.
Çok komikti ama bir daha...
Sen yaptın abi.
Ne zaman?
Espriyi yayında ben yapmadım.
Hayır canım, ben bir şey Köhn'le ilgili.
Kayıtta mıydık?
Onu, onu sen yap, kayıttaydık tabii onu ye...
<laughs> Nasıl? O espriyi yaptığımda kayıtta mıydık? Eyvah ya.
Tabii ki ben onu bilerek zaten açtım sana.
Eyvah. Çok özür diliyorum arkadaşlar.
Tabii seni zor duruma düşürdüm.
Çok özür dilerim.
Tabii bu da yayıncılık.
Bu espri çalıntıydı bu arada bizim WhatsApp gruplarından bir arkadaş.
Öyle mi?
Evet, nasıl atıyorum ama üstünden. <laughs>
<laughs> Bak ya. Evet, geçelim bir diğer transfere, senin Teteciğine.
Teteciğine sahip çıktık dedi.
Teteciğine gerçekten sahip çıktı bugün kendisi de.
Evet.
Önce insanın kendisine sahip çıkması lazım.
Aynen öyle.
Tete biraz hatırladı kendini artık.
Evet.
Gerçekten en etkili maçlarından biriydi. E, burada sence tıpkı sol tarafta söylediğin o Köhn-Kerem bağlantısı, arkasında Barış'ın oynaması ya da Mertens'in de mesela çok iyi bir döneminde olması etkiliyor mudur Tete'yi?
Tabii ki etkiliyordur abi. Mesela Köhn ve Barış Alper gibi bütün bir çizgiyi kullanan bekler her zaman içeri doğru kat eden kanatların kurtarıcısıdır.
Hı hı.
Aynı bugün nasıl Barış Alper sağ bekte izledik ve Tete sürekli içeride dolandı. Bak dikkat et abi, hiç böyle mesela sol çizgide de görüyordun Tete'yi.
Hı hı.
Tam orta yuvarlağın ortasında da görüyordun.
Çok dolaştı.
İşte yayın, ceza alanı yayın üstünde de görüyordun. Çok dolaştı.
Hı.
Bu kadar özgürlük verince ters ayakla oynayan kanatlara böyle iyi performanslar izleyebiliyorsun. Oyuncunun kendi kalitesi de varsa.
Rakibin dengesi de bozuluyor.
E tabi bir de orada Mertens'le oynamanın, Icardi'nin derine geliyor olmasının ve Tete topu ayağına aldığında yakınlarında opsiyon olarak birkaç kişiyi de görünce o da çok etkiliyor. Şimdi Tete topu ayağına aldı ama çevresinde hiç opsiyon yok.
Hı hı.
E bu da bir şeye yaramaz. İstersen Messi ol yani.
Tabii.
Abarttım, geri alıyorum. Ya istersen çok daha iyi bir futbolcu ol diyelim. Messi için o çok geçerli olmayabilir şimdi.
Yalnız sendeki R hızı da
<laughs> Değil mi? Hiç, hiç şey yok.
inanılmaz. Messi deyince bir yutkundun.
Okey.
Yani Messi'yi sayma, o insan değil, onu saymıyoruz.
Aynen öyle.
Ama iyi bir sol ayaklı oyuncu olsan da yetmez.
Tabii tabii. Yani o takım arkadaşlarının sana yardımcı olmadıkça ne kadar iyi oynarsan oyna, ne kadar iyi bir futbolcu olursan ol, o şeyde kalabalıkta sıkışır kalırsın.
Hı hı. Bugün hücum ederken Galatasaray hem iki sol ayaklı merkez oyuncusunun olması ki Berkan da çok iyi bir maç çıkardı. Demirbay da öyle.
Kesin.
İki sol ayaklı olunca Ve dediğin gibi Icardi de derine gelince çok birbirine yakın ve üçgenlerin çok rahat kurulduğu, çok kısa paslarla işledi rakibi ilk yarı özellikle.
Tabii.
Ve bu da çok dengeyi bozdu. Bir de kalite koydu Galatasaray. Bu da bence çok etkiliydi.
Evet.
Yani özgürlük bırakmak dışında bir de kaliteli ayaklar birbirine ne kadar yakın oynarsa o da bambaşka bir tat veriyor tabii ki.
Aynen öyle abi.
Ama bugün tadı kaçıran futbol adına tabii ki zemin konusu var. E çok konuşuldu, yazıldı, çizildi. Günlerdir de konuşuluyor. Sence zemin ne durumdaydı?
Kötüydü abi.
Ve bu kadar konuşulduktan sonra düzeleceğini düşünüyor musun? Bu sezon için, diğer zeminler için de söylüyorum.
Hiç düşünmüyorum. Neye bu ülkede neye çok fazla tepki gösterildi de düzeldi onu düşünüyorum şu an bir yandan kafamdan. Çok cevabını bulamıyorum. O yüzden bunun da çok düzeleceğini sanmıyorum. Seneye yine işte ne bileyim Şubat aylarında, Ocak aylarında kötü zeminleri yine konuşuruz.
Hı hı.
Merak etmesin kimseye.
Ya sakatlık olmaması çok değerliydi. Bir de bugünün kötü anlarından biri de hem Kazımcan'ın ıslıklanma durumu, Morutan'la ilgili çeşitli yazılanlar, Tolga Ciğerci ile ilgili de birçok şey sosyal medyada yazılıyor.
Hı hı.
E, Rize Fenerbahçe maçından sonra da birçok şey yazıldı. E, sosyal medyayı çok yakından takip ediyorsun Erinç ve bu konuda okur yazarlığın çok gelişmiş. Yani sosyal medya okur yazarlığın.
Hı hı.
Nasıl buluyorsun havayı? Hem Rize Fenerbahçe maçından sonra yazılanlar için hem de bu maç sonrası yazılanlar için nasıl bir ortamdan geçiyoruz sence?
Tek bir şey rica edeceğim sevgili seyircilerimizden. Ben iyi bir kitle yarattığımızı ve iyi bir kitleyle yolumuza devam ettiğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
Hiçbir zaman dalga geçtiğiniz, kötülediğiniz, nefret beslediğiniz, işte yaptığı işle alakalı kötülediğiniz insanların suretine bürünmeyin. Tek söyleyeceğim o. Yani dün Rize kalecisi Tarık hakkında Galatasaraylılar bir şeyler yazdı. Gerçekten hani bak birini kötülüyorsun. Diyorsun ki bu böyle yapıyor, böyle yapıyor, böyle yapıyor diyorsun. E, aynısı senin başına geldiği zaman sen de onun suretine bürünüyorsun.
Hı hı.
Bunu yapmamak lazım abi. Bak bir insanın şerefine, haysiyetine, onuruna bir şey söyleyecekseniz eğer elinizde gerçekten bence kanıtı olması lazım bu işin. Ya birine hırsız diyecekseniz hırsızlığına ya gözünüzle şahit olacaksınız ya da bunun bir kamera kaydı bir şeyi olacak. Yani yapmayın. Gerçekten bizi takip eden bu güzel kitleye söylüyorum. Hakikaten işte yok Fenerbahçeli hesaplar onu diyor, Beşiktaşlı hesaplar bunu diyor. Size göre kötü olan bir şeyi birisi yapıyorsa sizin de yapmamanız gerekiyor.
Doğru.
Karşı tarafı kötü bir şey yapmakla suçluyorsunuz ama diyorsunuz ki onlar da yapıyor, biz de yapalım. Onlar yaparken biz niye susuyoruz? Sen de kötü oluyorsun o zaman. Sadece gerçekten bizi izleyen bu güzel kitleye ben abileri, kardeşleri, küçükleri, büyükleri artık her neyse, çünkü çok yaş yelpazemiz geniş, biri olarak rica ediyorum. Siz bu çirkinliğe, siz bu köhne zihniyete, bu iğrençliğe lütfen siz parmak sokmayın yani.
Güzel bir açıklamaydı. Erinç, teşekkür ediyorum. Çünkü bizim de zaten markaj ekibi olarak kurmak istediğimiz, oluşturmak istediğimiz yayın politikası da hep doğrunun peşinde, dürüst, şeffaf ve bu algıların uzağında.
ve kaliteli bir yayıncılık. Zaten buna karşı bir hasret de var insanlarda. Yani maalesef günden güne yayıncılık anlayışı da değişiyor.
Evet.
E, bu konuda düşüncelerin için teşekkür ediyorum.
Bir de şeyi merak ediyorum abi. Yani şimdi Tarık iki tane hatalı gol yedi. Doğru.
Hı hı.
Evet. Ama zaten abi yani zaten senelerdir bir yerde tutunamamış bir kaleciden bahsediyoruz. Gelmiş Rize Spor'da yedek kaleci olmuş bir kaleciden bahsediyoruz. Yani bu hataları yapması normal değil mi? Normal değil mi derken ya bu hataları yapmayacak kadar kaliteli bir kaleci miymiş ki diye sonrası geliyor insanın bir yerde de.
Tabii.
E şimdi sen Fenerbahçeli taraftarlar geliyor diyor ki Kazımcan çok affedersiniz maçı sattı. Tamam mı? Ya Kazımcan'ın Galatasaray'daki maçlarını izleseniz şu maçından çok daha felaket maçlarına şahit olabilirsiniz yani.
Doğru.
Pendik Spor maçı mesela. Geçen sene Ümraniye Spor maçı. Ya o zaman Kazımcan geçen sene Ümraniye üç iki lig maçta geçen sene Ümraniye'ye karşı Galatasaray'da oynarken maç mı sattı yani o zaman? Bayern Münih'e karşı oynarken maç mı sattı o zaman yani?
Çok, çok saçma.
Yapmayın ya, Allah aşkına yapmayın ya.
Çok saçma açıklamalar. Biz daha mantıklı açıklamalara geçelim. Yani bu saçma yorumlar genelde daha saçma yorumlar yerine mantıklı yorumlara geçelim.
Geçelim abi.
Okan Hoca'nın açıklamaları. Bir adanmışlık var diyor hoca maçtan sonra. Avrupa'da başarıyı istiyoruz. iki bin ruhuna benzetmek istiyorum diyor takımı. Hedefimiz şampiyonluk ve Avrupa'da final. Bunu gerçekleştirmek istiyoruz diyor. Sence Galatasaray'ın yürüyüşü ne kadar uzun soluklu olur Avrupa'da? Birazdan Sparta Prag maçına geleceğim ama ondan bağımsız olarak bu bek konusu, transferin yetişmemesi gibi unsurlarla ve güncel form düzeyini de düşünerek bir yandan da lig devam ediyor.
Hı hı.
Hem lig hem Avrupa ikisi bir arada olur mu sence?
Bence olur abi. Çünkü gerçekten geniş bir kadro var. Hakikaten yani sezon başında Okan Hoca altmış maç oynayacağız. Muhtemel, potansiyel. O yüzden ona göre hareket etmemiz lazım derken gerçekten haklıydı.
Hı hı.
Ve şimdi de kadro ona göre şekillendi. Takımın tavanı çok enteresan. Takımın tavanı on dakikada fiş çekebiliyor. Takımın tavanı on dakikada üç birden geri dönebiliyor Manchester'dan. Takımın tavanı yetmiş dakika Bayern Münih'e sahayı dar edebiliyor. Çok enteresan bir tavanı var takımın. İşte burada da o tavanı ne kadar istikrarlı sürdüreceğine bağlı. Takım içerisinden bazı insanlarla konuştuğumda bu takımın asla kırılmayacağını, mentali çok kuvvetli bir takım olduğunu söylüyor takım içerisinden insanlar. Ben de artık buna gerçekten tüm kalbimle inanmaya başladım. Çok karakterli ve düzgün bir takım var ortada ve çok özverili bir takım var. Yani bugün İngiltere Premier Lig'de yedek bıraksan ciddi sorun çıkaracak adam yirmi dakikalık role okey diyebiliyor yani.
Zaha.
Zaha.
Okan Hoca demiş ki hedefimiz Fenerbahçe maçına şampiyon çıkmak, bunu hayal ediyoruz. Şimdi bir önceki Fenerbahçe maçını Galatasaray'ın evinde oynadığı maçı düşünecek olursak yine benzer bir takvim ancak evet öyle çıkmıştı Galatasaray.
Evet. Yine bir hafta öncesi. O zaman
Peki bu sezon sence nasıl bir sezon finali öngörüyorsun? Nasıl olur? Ben biraz geçen seneki gibi olmayabileceğini düşünüyorum. Yani şampiyon çıkmaktan ziyade o maçın iddialı geçebileceğini düşünüyorum. Yani iki takım açısından da hedef o maçın sonucuna bağlı olabilecek büyük bir final gibi olacağını öngörüyorum.
Hı hı.
Senin düşüncen nedir?
Ben Okan Hoca ile aynı fikirdeyim. Gerçi Okan Hoca bunu biraz temenni olarak söylemiş ama ben Okan Hoca ile, daha doğrusu Okan Hoca'nın temennisinde fikrim o.
Hı hı. Hı hı.
Ben son maça kalacağını pek sanmıyorum. Çünkü Galatasaray biraz, eğer böyle bir hani çok ters bir şey olmazsa, sakatlık vesaire o bu falan, çok ters bir şey olmazsa Galatasaray'ın yavaş yavaş puan farkını açacağı bir döneme girdiğini düşünüyorum Galatasaray'ın. Önünde şu an bir Beşiktaş maçı var herhalde, böyle hani tabii ki her maç tehlikelidir, her maç puan kaybı potansiyelidir. Ama hani en potansiyelli olarak bakılan taraftar tarafından bir Beşiktaş maçı var.
Hı hı.
Ee, o Beşiktaş maçını da ben çok fazla sıkıntılı atlatacağını düşünmüyorum Galatasaray'ın. Bir işte İnönü Stadı şeyi var. Ne derler ona? Kabusu var Galatasaray'ın uzun yıllardır. Her kabus bir gün rüyaya döner. Bu kabusun da döneceği yer bu sene olduğunu düşünüyorum. Çok puan farkının artık yavaş yavaş açılacağı ve yine son haftalara Galatasaray'ın şampiyon gireceği bir sezon yaşayacağımızı düşünüyorum.
Gelelim Avrupa'ya Erinç. Şimdi Sparta Prag maçı yoğun tempoda ve gerçekten sert bir maç olarak geçti. Şimdi deplasmanda kendi evinde çok iyi oynayan bir takıma karşı o taraftar potansiyelini ve oyuncuların konsantrasyonunu düşünürsek zor bir maç Galatasaray'ı bekliyor. Rakibin de eksikleri var. Galatasaray'ın da Nelson eksiği olacak. Nasıl bir maç olur sence ve turu geçme şansını nasıl görüyorsun Galatasaray'ın?
Galatasaray'ın turu geçme şansı yüksek ama böyle çok rahat Galatasaray'ın avantajı cebine koyup gittiği bir maç değil bence.
Hı hı.
Çünkü Prag deplasmanı zor bir deplasman ama şöyle bir avantaj var. Prag'ın sol tarafı komple eksik.
Hı hı.
Birmancevic, Rines ve Krejci e, ve çok önemli oyuncular. Prag'ın da solu iptal. Her yerde olduğu gibi. <laughs> Sol hiçbir yerde istikrar sağlayamıyor abi.
Bu avantaj olur mu Galatasaray'ın?
Prag'da da sol kendi içinde fraksiyonlara ayrılmış.
Evet. Gün geçmiyor ki bir Erinç Bilican mizahıyla karşılaşmayalım.
<laughs>
Peki Galatasaray için bir avantaj olur mu bu?
E tabii ki abi çok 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 önemli üç tane oyuncu.
Hı hı.
Ee, özellikle Birmancevic ve Krejci. Yani hakikaten Galatasaray'dan örnek vermek gerekirse işte Davinson yok ve Kerem Aktürkoğlu yok mesela. Çok şey yani sıkıntılı şeyler, eksikler.
Tabii bir de sol bek zaten Berkan oynayacak büyük ihtimalle maçta.
Muhtemelen Barış Alper'i de görebiliriz belki.
Berkan da olmadığını düşün ya da Barış, ama şimdi sağ bek sıkıntı ya. Bence sağ...
Kaan'ı ama dinlendirdik dedi hoca. Belki o yüzden Kaan'ı dinlendirmiş olabilir.
Evet ama Kaan tabii bakacak bir kendine. Peki Galatasaray için turun şifresi sence nerede saklı? Nasıl bir maç öngörüyorsun?
İyi savunma. İyi savunma ve savunmadan çıkarken yaptığı geçiş hücumlarını çok iyi değerlendirmesi gerekiyor Galatasaray'ın. Çünkü Prag deplasmanında bu kadar rahat oyun oynayamayabilirsiniz. Çok etkili bir ev sahibi takımı. Orada sizi biraz sürprizle karşılayabilirler bir anda. Orada böyle bir ilk yarı falan çok dirayetli durmak gerekiyor. Özellikle Prag'da.
Şimdi çok iyi bir kadro var. Emre Belözoğlu maçtan sonra Ankaragücü Teknik Direktörü dedi ki Galatasaray bu ligin üzerinde bir takım.
Galatasaray tarihinin gelmiş geçmiş en iyi takımı olabilir dedi. Katılıyor musun?
Hayır, katılmıyorum. En iyilerinden birileri gözümle gördüğüm doksan dokuz iki bin.
Gözünle gördüğün en iyi takım. Evet. Hı hı.
Yani tartışma su götürmez yani.
Buradan izleyicilerimize de soralım. Gözünüzle gördüğünüz zaman izlediğiniz en iyi takım hangisi?
Evet, gözünüzle, evet evet.
Dönem olarak soruyoruz.
Evet. Durduk yere şimdi seksen altı seksen yedi Galatasaray demeyin yani yirmi yaşındaki arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim.
Gözünüzle gördüğünüz en iyi Galatasaray takımı.
Şeyler var ya abi, çok çok garibime gidiyor benim ya. Adam benimle yaşıt mesela.
Aha.
Diyor ki seksen dört Dünya Kupası neydi be diyor mesela. <laughs> Yani ben eksi üç yaşındaydım ya o zaman. Nereden?
Peki mesela Pele'yi izlemedin.
İzlemedim abi.
Ama çoğu insan için gelmiş geçmiş en iyisi. Senin için kategori dışı mıdır?
Kategori dışıdır tabii ki. Yok, izlemedim.
İzlemediğin için. Hmm.
Bilmiyorum. Ve yani hani şey, televizyonda da çok izlen, izlenememiş ki fazla yani. Adama mesela bir rövaşata golünü söylüyorlar. Şey efsane, kulaktan kulağa gidiyor. Var mı videosu? Ben hiç o kadar Reels izliyorum mesela, TikTok izliyorum, hiç denk gelmedi. <laughs> Ne zaman TikTok'u açsam Messi'nin golü görüyorum ama yani.
E tabii önemli.
TikTok'a düşmeyen gol yaşanmamıştır abi. <laughs> Bu kadar basit.
<laughs> Manşeti de verdin yine.
Aynen.
Golün iyisi TikTok'ta atılır. Peki e, senin gözünle gördüğün doksan dokuz iki bin dedin. Ama o zamanki yaşınla şimdiki yaşın aynı değil tabii.
Evet. Keşke daha büyük olsaydı mesela.
Ama sonrasında doksan dokuz iki bini bir kenara koyuyorum. Çoğu insanın öyledir hani görenler için.
Evet. Evet.
iki binleri baz alırsak, iki bin sonrasını öyle diyeyim.
Hı hı.
En iyisi hangisiydi?
on bir on iki.
Bundan daha mı iyiydi? Kadro olarak diyorum ama başardıklarını tartışmıyorum.
Hayır.
E, bu ayrımı yapalım.
Şöyle. Şu, şunu ayrımı yapalım.
Hangisi daha başarılı demiyorum.
Hangisi daha mı iyi oynuyordu? İsim olarak mı daha iyiydi?
Hayır, hangisi daha iyi? Evet, kadroyu değerlendir.
Kadro olarak diyorsan on iki on üç.
Hmm.
Sneijder'li, Drogba'lı, işte Burak Yılmaz'lı, Hamit Altıntop'lu, Selçuk, Melo.
Evet. on iki on üç bundan daha mı iyiydi diyorsun?
Kesinlikle daha iyiydi abi.
Hmm. Bak, güzel konu bu.
Ya isim isim bakarsan eğer. İsim isim bakarsan bence on iki on üç en iyisi.
Neden bundan daha iyi dedin?
Abi çünkü bir, bir Sneijder var.
Ama savunmayı düşün. Evet.
Bence form, geldiği nokta, geldiği yaş, kariyer anlamında bence Roberto Carlos'la beraber bence Türkiye Ligi'nin en böyle sansasyonel ismiydi bence Sneijder.
Hı hı.
Drogba'yı da söyleyebiliriz ama Drogba artık yani otuz beşinde falan gelmişti Galatasaray'a. Ama Sneijder daha otuzuna varmadan Galatasaray'a gelmişti ve çok şey başar, başarmasından daha henüz altı ay, beş ay, altı ay falan geçmişti yani.
Şampiyonlar Ligi şampiyonu.
Aynen öyle. O yüzden yani orada Melo var. Melo şu an hala Süper Lig'in bence en efsane orta sahalarından biri. Selçuk İnan var. Burak Yılmaz var bence en iyi yerli forvetlerden biri. Gelmiş geçmiş en iyi yerli forvetlerden biri.
Ebu Riera.
Ebuya var, Riera var. Yani say say bitmiyor. E, Muslera zaten o kadroda da var. Bence isim olarak on iki on üç daha iyi.
Melo mu, Fernando mu, Torreira mı? Bir altı numara alacaksın.
Fernando'yu üçe koyacağım kesin.
Melo mu, Torreira mı?
Ya anneni mi seviyorsun, babanı mı seviyorsun gibi bir şey bu ya.
Çok zor ya.
Ama ben zor sor- zor sorular sorarım.
İstikrar olarak Torreira. İstikrar olarak Torreira. Oyun istikrarı olarak.
Evet.
Yetenek yelpazesi olarak Melo. Melo Reira ya. <laughs> Bir şey diyemiyorum yani.
<laughs> Melo.
Hani seçemedim yani. Hakikaten seçemedim.
Öyle bir oyuncu olsaydı yalnız çok acayip bir oyuncu olur.
Çok çok felaket bir şey olurdu yani.
Melo ile Torreira'nın karıştığı bir oyuncu tipi gerçekten muazzam olur. Mükemmele yakın olurdu.
Kesin.
Yani dünyada mesela çok nadir ikisinin karışım bir oyuncu düşünsen şu an bile zorlanırsın bulmakta.
Yok, bulamazsın abi.
Hem tempolu hem özel iş yapacak, ruhu olan, sert oyuncu çok inanılmaz.
Ciğersiz.
Peki
Pardon, dalaksız denirdi ona.
gelelim Galatasaray Kulübü'nün oyunculara yaptığı sürprize. Şimdi çok güzel bir sürprizdi. Yani oyunculara Kerem'e, Muslera'ya, Icardi'ye, her oyuncuya yapıldı. Biz birkaç tanesini aldık tabii, çok uzun, hepsini alamazdık ama Kerem'e dendi ki sürpriz metinde, mektupta, film olacak bir hayat hikayesine her gün yeni bir sayfa ekliyorsun.
Hı hı.
Umudu olmayanlara umut oldun, olmaz denilenleri yaptın, tükendik dediklerinde nefes aldın, nefes verdin. Ya kim yazdıysa tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel yazmış. Kerem'i de bu anlatan ve herhalde okuduktan sonra çok duygulandıran bir mektuptur.
Kesin öyle. Zaten ilk paylaşanlardan biri de Kerem'di. Ve hakikaten E, hakikaten hayat hikayesini bilmeyen arkadaşlar varsa bir Kerem'in hayat hikayesini okumasını tavsiye ederim.
İhtiyacı da vardı bu dönem.
İşte doksan dokuz depreminde bir enkaz altından dedesi tarafından çıkarılması, sonrasında saatlerce futbol oynayacağım diye saatlerce işte Kocaeli'nden İstanbul'a antrenmanlara gelip gitmesi. Sonra bu altyapıda maalesef ki Türk futbolunun sorunlarından biri olan zorbalığa uğraması ve bunun üzerinden sonrasında sadece futbol oynamak için işte aslında hiç gitmeyeceği, yani takım olarak ben bahsediyorum, gitmeyeceği yerlere gitmesi ve oradan da bir şekilde kendini Türkiye Kupası'nda gösterip sonrasında Galatasaray'a gelmesi ve bir halı saha videosu bile var bu adamın. Yani halı sahada işte o ligler var ya, o işte genişlikler. Orada bile videosu varken, hani arkadaşlarının ricasıyla gittiğini biliyorum ben. Orada bile bir videosu varken çıkıp Şampiyonlar Ligi'nde işte Manchester'a deplasmanda ve içeride gol atması ve ondan önceki sene işte Barcelona'da Nou Camp'ta en çok konuşulan adam olması vesaire. Gençler için gerçekten çok büyük bir örnek bence Kerem Aktürkoğlu ve geldiği noktada inanılmaz ve metin de duyduğum kadarıyla Erden Timur kaleme almış bu metni ve fikir sanırım Fatih Demirel'den çıkmış.
Hı hı.
Kaleme alan da Erden Timur olması lazım.
Çok güzel bir düşünce. Tebrik ediyoruz bir kere.
Çok güzel bir düşünce ama Sayın Erden Timur'un bu, bu tarz böyle kalbe dokunan işleri yaptığını zaten biliyoruz. Çokça şahit olduk. İşte Manchester maçına, Manchester deplasmanına giderken bir gecede işte o katalogları hazırlatması, o öyküleri hazırlatması vesaire. E, bu işlere çok önem veriyor.
Bir de video gösterimi oldu geçtiğimiz günlerde, değil mi?
Evet.
Öyle bir durum da var.
Evet, bir önceki şampiyonluğun videosunu izlettiler e, takıma ve Sayın Erden Timur'un bu takım içerisindeki e, bu bağlılığa, adanmışlığa çok önem verdiğini de biliyorum ve hakikaten ne yapıyorsa çok işliyor takımın içine, herkesin içine ve bugün gördüğünüz gibi yani Bu akşam en azından yarın yayınlanacağı için dün akşam diyeyim.
Hı hı.
Dün akşam görüldüğü üzere her futbolcu neredeyse sanki iki kişilik koştu. Herkesi her noktada görebildiniz. Herkesi her pozisyonda izleyebildiniz. Herkes en ufak bir hatasında takım arkadaşının gerçekten moralinin bozulmaması için her türlü pozitif iletişimi yaptı. Bu başka türlü olmuyor. Buradan da hem fikri bulan Galatasaray çalışanlarına hem de bu fikri uygulayan Galatasaray yöneticilerine çokça teşekkür ederim. Ben kendi adıma.
Evet. Bugünlerin çok konuşulan ismi Galatasaray'ın efsanesi Fernando Muslera'ya ithafen yazılan mektuba geçeceğim.
Evet.
Sonra Muslera ile ilgili de e, sende çok güzel bilgiler var, onları alacağım.
Hı hı.
Galatasaray formasıyla başarılara imza attınız. Herkesin sevdiği ve saygı duyduğu, sokakta futbol oynarken kaleci olmak isteyen insanların sayenizde Nando'su oldunuz. Kaptan sahne yine sizin, takımı size çok ihtiyacı var. Çok güzel bir metin yine.
Evet.
Muslera ile ilgili hem Prag maçındaki performansı, bu dönemdeki performansı ve sözleşme konusu çok konuşuluyor.
Evet.
Sence uzatacak mı Galatasaray Muslera ile?
Bence iki taraf da uzatmak istiyor. Bu arada bir daha önceki timeline'de verdiğimiz bir habere ufak bir düzeltme geldi. Onu da burada hani böyle bir düzeltme gelmişken söyleyeyim.
Tabii.
Bir Galatasaray yöneticisiyle konuştuğumda Galatasaray yöneticisi bana dedi ki verdiğin haberde e, bir çıkarım olabilir dedi. Yani süreçle alakalı bir çıkarım olabilir dedi. Çünkü daha henüz dedi biz ne Muslera'yla rakam konuştuk ne de Muslera bize bir rakam söyledi dedi.
Hı hı.
Orada dedi hani bir çıkarımdan kaynaklı bir yanlış anlaşılma olmuş olabilir dedi.
Hı hı.
Buradan da bir, ben bunu hani şey yapmış olayım, hani bir düzeltme geçmiş olayım buna. Ee, bu habere karşı bir Galatasaray yöneticisiyle konuştuğumda e, hiçbir şekilde ne bizden Muslera'ya rakam gittiği ne de Muslera'dan bize karşı rakam gittiği.
Hı hı.
Muslera'nın da Nisan ya da Mayıs'tan önce şu şampiyonluk sürecinde bu sözleşme konularını konuşmayalım. Yani biraz daha üstünden geçsin gibi bir dönüş geldiği söylendi. Ee, böyle bir dönüş geldiyse bu ne demektir? Kulüp demektir ki hani hadi gel yeni sözleşme şartlarını görüşelim dem- demiştir Muslera'ya.
Hı hı.
O yüzden kulübün uzatmak istediğini biliyoruz Muslera'yla sözleşmeyi. E, Muslera'nın da az buçuk ben hani edindiğim bilgilere göre o da sözleşmesini uzatmak istiyor. Tabii bu hangi şartlarda olacak, hangi şartlarda olmayacak? Bu sözleşme işte pazarlık aşamalarında olur. Bir de şunun detayını vermek istiyorum abi. Yani şunu aslında söylemek istiyorum. Sözleşmesi biten bir futbolcu eğer kulübü de kendisi de sözleşme yenilemek istiyorsa o pazarlık her zaman döner abi. Bu bugün Muslera olur, yarın Ahmet olur, öbür gün Mehmet olur. Yani bu futbolculuğun, kulüp yönetiminin doğal bir kanunudur yani. O yüzden yok o para meraklısı, yok o ona para vermek istemiyor falan filan. Bu, bunlara girmeye hiç gerek yok yani. Bu, bu muhabbetlere girmeye.
Tabii doğal süreç bu.
Bu çok doğal süreç.
Hı hı.
Şimdi ben Muslera tarafından baktığımda bir rakam istiyorsam şu an hakkımdır yani. Neden? Çünkü burada bir düzen var. Ben gitsem buraya kimi getireceksiniz?
Ve kaça getireceksin?
Kaça getireceksiniz? Bonservis vereceksiniz. Bir o kadar olmasa da biraz biraz yine de yıllık maaş vereceksiniz. Ben, beni kimle ikame edeceksiniz? Bu var. İşte kulüp de düşünüyor, diyor ki evet diyor işte yerli şeyi olacak diyor, kuralı gelecek diyor.
İşte e, Muslera'nın yaşı geçiyor diyor vesaire vesaire. Bunlar dünyanın en doğal süreçleri yani. O yüzden bunlardan çok büyük böyle şeyler, çıkarımlar yapmaya gerek yok. Hani çünkü gördüm ben bir iki bizim söylediğimiz haber üzerine böyle olumsuz yorumlar geliyor. Bunlara hiç gerek yok yani. Dünyanın en doğal süreçleri bunlar.
Ve orta noktada buluşulacak gibi geliyor bana da.
Kesinlikle.
Onu söyleyelim. Icardi'ye geçelim. Icardi'ye denmiş ki, seninle her an çok güzel, senin yanında olmak için her şeyini feda edebilecek milyonlarca taraftar var.
Geçelim abi.
Sana sarılabilmek için gözyaşı döken çocukların neşe kaynağısın. Sana çok ihtiyacımız var ve her şeyde seninle olmak istiyoruz. Yani çocukları Galatasaraylı yapmak sadece gol atmakla olabilecek bir şey değil, değil mi Erinç?
Asla. Asla.
Icardi'deki sihri nasıl tanımlarsın?
Icardi'deki sihri şöyle tanımlayabiliriz abi. Yani ikon aslında baktığın zaman. Yani saha içerisindeki temiz futboluyla ve en nihayetinde boylu poslu yakışıklı bir adam yani. Hani baktığın zaman hani şeyde ya bir ekran yüzü de aynı zamanda.
Hı hı.
Büyük bir star bu arada bu adam. Aslında bir futbolcu gözüyle bakıyoruz biz Mauro Icardi'ye. Ama Mauro Icardi aslında bir popstar yani. Buradan yakalıyor bence çocukları. Yani o popstar havası, işte ne bileyim o yıldızlı şarkılara mesela editler yapıldığında bu adama çok yakışıyor çünkü yani. Hangi şarkının arkasına Icardi koysan şarkı patlar. Spotify Top elli iki hafta sonra.
Hazır diyorsun.
E tabi. E şimdi Simge Sağın'ın bir şarkısını Spotify'ın en çok dinlenenlerin arasına kim soktu? Icardi soktu. Unutulmuş gitmişti o şarkı yani. Ve altı sene sonra bir şarkıyı Spotify'ın en çok dinlenen şarkıları arasına soktu yani. Bu böyle iki gol attımla, iyi futbol oynadımla olacak iş değil. İşte o yıldız tozu, o süperstar havası yani. O yüzden çocuklarda şu an çok net bir şekilde bir Icardi bağımlılığı gelişiyor ve o Icardi bağımlılığı da hakikaten Galatasaraylı bir nesille yol açıyor.
Seni Galatasaraylı yapan oyuncu kimdi?
Beni Galatasaraylı yapan oyuncu, ya özellikle bir oyuncu yoktu abi.
Nasıl Galatasaraylı oldun?
Abi bir tane şöyle bir şeyde mağaza vitrininde muhtemelen orijinal bile değildi. Sarı kırmızı parçalı bir forma görmüştüm. Şortu da sarı kırmızı parçalıydı. Üstü de sarı kırmızı parçalıydı.
Hı hı.
Ve böyle ben bundan istiyorum diye böyle ağlaya zırlaya babama zorla aldırmıştım onu. Ve ondan sonra Galatasaraylı oldum. Benim bütün sülalem Fenerbahçeli bu arada.
Allah Allah.
Fire yok. Babam, annem, amcalarım, bilmem neler falanlar filanlar. Bütün sülale Fenerbahçeli.
E sonra sana teklifler gelmedi mi? Bak işte Galatasaraylı olma diye.
Çok. Çok. Ama ama olmadı işte.
Sen ne yaptın o zaman?
Olmadı yani. O bir, bir kere karar verince abi çocuk çocuk da öyle oluyor bak. Bir kere karar verince o işin sonu gelmiyor. E bir de karar veriyorsun. Verdiğin kararda sana güzel dönüşler geliyor. Ya şampiyon oluyorsun, seviniyorsun, bilmem ne oluyor falan filan.
Hı hı.
Artık o saatten sonra dönüşü yok yani.
İleride çocuğun olursa Fenerbahçeli oldum dedi. Ne yaparsın?
Olmaz.
Niye, niye öyle diyorsun?
Olamaz. Olamaz abi.
Ama biraz önce bak senin kendin için dedin.
Benim yanımda ney?
Çocuk bak sen sülalede Fenerbahçeli, sen Galatasaraylısın.
O benim babamın hatası yani. Yapacak bir şey yok yani. O <laughs> Babamın boş vermişliği, salı vermişliği yani.
Babanla hiç konuştunuz mu sonra bunları? Hani
Konuştuk canım, konuştuk. Ama şey, babam çok takmaz. Babam biraz şeydir, demokratik bir adamdır. Ben o kadar demokratik değilim.
evet, buradan da ileride bir gün çocuğun olursa ve bu videoyu izlerse ona da selam olsun diyelim.
Aha. <laughs> Selam olsun.
Ağzına sağlık Erinç.
Senin de ağzına sağlık abi.
Senin Galatasaraylı olma hikayenle sonuçlandırdık.
Evet.
Çünkü e, akışımızın son maddesi hikayelerle doluydu. Oraya bir de Erinç Bilican'ın kendi hikayesini eklemek istedim. Çok da keyifli oldu senden bu güzel hikayeyi dinlemek. Umarız bu güzel kalbin her zaman ekmeğini yer diyelim.
İnşallah abi, inşallah.
Teşekkür edelim. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşürüz.